Merhaba. Size Türkiye'den satın alabileceğiniz 5 tane kitap için bir video yapmaya karar verdik. 5 tane seçtik ve şimdi bunları size anlatmak istiyorum. Belli bir mantık sırasıyla seçtim içlerinden. Yayın sıraları değil, işte yayın evleri değil vesaire, onlara bakarak değil, birbirlerini tamamlamaları açısından bir mantık takibi olması açısından. Bir tanesi Sinek 8. Sinek 8 çok kıymetli bir yayın evi. Genellikle ekolojik, daha doğrusu sürdürülebilir yaşam kitapları serisini getiriyor ve basıyor. İrem Çağal projenin başında yayın direktörü, aynı zamanda Sinek 8 yayınlarının da sahibi. Dalyan'da da ufak çok tatlı bir dükkanları var. Yine oranın yerel insanlarıyla ürettikleri bazı ürünleri bize ulaştırıyorlar. O seriden hafif olanlardan bir tanesi Bizim Dünyamız. Bir Zen rahibi, Vietnam'dan bir Zen üstadının bir kitabı. Barış ve ekoloji hakkındaki düşünceleri. Gezegenimizi okuyorum hemen çünkü güzel anlatmış zaten. Gezegenimizi korumak ve ona iyi bakmak için her birimizin yapabileceği bir şey var. Çocuklarımız ve torunlarımızın geleceğini mümkün kılacak bir yaşam sürmeliyiz. Yaşamımız verdiğimiz söz, aktarmak istediğimiz mesaj olmalı. Daha şefkatli, daha dürüst ilişkiler kurabileceğimiz bir yolculuğa davet ediyor bizi. Kendimizle, başkalarıyla ve doğayla çatışmayı bırakmak için sevecenliğin, nezaketin, peşin hükümlerin ötesine geçmenin ve özen göstermenin bilgisi. Biraz da ruhumuzun toprağını beslenmeyi öğrenmek için. Şimdi bu ilk başlangıç kitap diye öneriyorum. Çünkü ilk adımımız zaten artık hiçbir şey aynı olmayacak deniyor ya. Biz nerede yaşıyoruz? Bu zincir içerisinde neredeyiz? Nasıl daha barışçıl ve daha uyumlu bir hayat sürdürüp de gelecek nesillere bırakabiliriz'i anlamak için güzel bir başlangıç kitabı. Birincisi bu. İkincisi, bundan sonraki adım, bitkilerin bildikleri. Daniel Chamovitz. Dünyaya bitkilerin gözünden bakmak. Metis Bilim Yayınları çıkarmış. Betonun giderek yeşili yuttuğu günümüzde bile her daim bitkilerle iç içeyiz. Evlerimizi, balkonlarımızı onlarla süslüyor, sokaklarda yanlarından geçiyor, parklarda onları seyre dalıyoruz. Peki ama bitkilerin nasıl bir dünyası olduğunu hiç düşünüyor muyuz? O kadar güzel bir kitap ki gerçekten neleri yapabildiklerini bizim insan dilinde işte konuşamıyor, yürüyemiyor falan dediğimiz şeyleri aslında nasıl farklı şekillerde yapabildiklerini anlatan harika bir kitap. Bunun bir de İngilizcesi var yine. Önce ben bunu okumuştum. Sonra Türkçesini de basmışlar. What a Plant Knows. Hani İngilizce okumaktan hoşlananlar için aynı kitabın şöyle gösteriyorum. İngilizcesi ve Türkçesi.
Dediğim gibi Metis Bilim'den bence bizim dünyamızı anladıktan sonra bitkilerin özellikle bildiklerini anlayabilmek için bu ikinci kitap. Üçüncü kitap ise bu bilgiyle, evet, bitkilerin neler yapabildiğini anladık. Onların da ne kadar bizim kadar canlı, kanlı, hisli, duygulu falan olduklarını anladıktan sonra Türkiye'nin Ağaçları ve Çalıları. Bu benim için bir kaynak kitap. En sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Çoğu zaman seyahate çıktığımda bunu yanıma alırım ve kendimi test ederim. Bu nedir, o nedir? Buradan çünkü hem ağacın genel formu hem ya bir ağacı tanımlamak için gereken şeyler sadece yeşil yapraklı olması değil ya, gövdesinin işte pütürlerinin yönü, yaprak döküşü, işte tek cinsiyetli, çift cinsiyetli neyse çiçeği, meyvesi falan, işte ait olduğu Latince aile, kendi Latince ismi, takma ismi ve nerelerde bulunduğu ve özelliklerini anlatan harika bir kaynak kitap. Bunu kesinlikle hiçbiri değilse bunu almanızı öneririm. Bir tık pahalıydı bu en son aldığımda, bir arkadaşıma hediye almıştım ama kesinlikle değer, yani hakiki bir ansiklopedi, şiddetle tavsiye ediyorum. Bu da bütün bunları okuduktan sonra sokağa çıkabildiğimiz günlerde elinizde bulunduğunuz yerde gezerek bitkileri, ağaçları ve çalıları tanıyabileceğiniz bir kaynak kitap. Ondan sonra gelelim kendi, şimdi bu aralar herkes kendi besinini yetiştirmek istiyor ki doğrudur. Tarıma bir dönüş var. İnsan işte balkonunda küçücük cam önünde bile bir şeyler yapmak istiyor, yapılabiliyor da. Onu anlamak için adım adım Bahçıvanın El Kitabı. Bu da, pardon şunu söylemeyi unuttum. Bu Türkiye'nin Ağaçları ve Çalıları Necati Güvenç Mamıkoğlu. O da çok kıymetli bir kişi. NTV yayınlarından çıkmış. Şu anda da çıkıyor bildiğim kadarıyla, var yani. Bahçıvanın El Kitabı Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Peter McCoy. Türkçe bir kaynak kitap yine. Sebze bahçesi, çiçek bahçesi, kapalı balkon, sera içi ne istiyorsanız. Bunun işte saksı değişiminden işte bakımına, budamasına kadar her şeyden. Arkasında da bir kitap bitkiler indeksi var. Hani seçebileceğiniz bitkiler ihtiyaçlarına göre. Türkçe olması açısından kıymetli. Bazı bilgiler maalesef eski. Yani bu adamcağız artık kaç bin senedir bu işi yapıyor. Ama yani yine ilaçlamalar, herbisitler, pestisitler biraz eski sistemleri içeren yanları var. Onun için bunu hani en günceli gibi değil ama bazı bir takım uygulamaları sindirmek için kullanmanızda fayda var. Türkçe kaynak zaten az bulunuyor. Bahçıvanın El Kitabı da onlardan bir tanesi. En sonunda da daha spesifik olarak, yani bir şekilde toprakla oynamayı burada biraz hazmettikten sonra, hani toprak nasıl karıştırılır, nasıl karıklar yapılır ya da işte saksıya nasıl filan falan. Ondan sonra da spesifik olarak sebze kitabına geçiş yapabilirsiniz. Alan Buckingham Alfa Yayınlarından çıkmış. Bunda da sebzeler var. İşte nasıl dönüşümlü yapılacağı, nasıl rutin bakım yapılabileceği falan falan. Fakat buradaki sıkıntı da şu. Buradaki sebzelerin bir kısmı ya bu ne ya filan dediğim benim tanımadığım sebzeler. Çünkü yine çok çeşidi var biliyorsunuz. Ya bizim her birimizin kendi mikro kliması farklı olduğu için bundan da yine Bir fikir almak için istifade edebileceğinizi düşünüyorum. Belki yenileri çıkmıştır ama bu benim elimdeki zamanında İstanbul'dayken kendim için kullanmak için aldım. Çünkü terasta, avluda ve hatta bahçede, saksıda nasıl yapacağımıza dair fena olmayan bitkiler, bilgiler veriyor. Kitabın kötüsü yok. Hepsinden bir şey öğreniliyor. Bu sırayla gitmeyebilirsiniz. İçinden sadece birini seçebilirsiniz. Ama günün sonunda bütün olayı kapsamlı anlamak ve iyi bir sonuç çıkarabilmek için her bir tarafından konuya el atmak lazım diye okuyorum ben. Size de aynı yolu öneriyorum. Sağlıkla kalın. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.